Ezgi Mola isyan etti. Masumlar Apartmanı dizisinde Safiye karakterini canlandıran Ezgi Mola hakkında ortaya atılan iddia herkesi korkuttu. Ezgi Mola asansörde kaldığı, bacağının zarar gördüğü şeklindeki iddiaların doğru olmadığını duyurdu.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Masumlar Apartmanı dizisinin Safiye'si Ezgi Mola ile ilgili bir internet sitesi şoke eden bir iddia ortaya attı. İddiaya göre Mola arkadaşlarıyla kahve içmek için dışarı çıkmış, döndüğünde ise bacağı asansörde kalmıştı. Haber Mola'nın bacağının koptuğu başlığıyla verilince oyuncunun sevenleri şoke oldu. Ezgi Mola ortaya atılan bacağının asansörün kapısında kaldığı ve hastanelik olduğu iddiasıyla ilgili açıklama yaptı. Haberi görünce jet hızıyla açıklama yapan Mola şunları söyledi. Berbat haberlere inanmayın. Ben iyiyim. O saçma habere denk gelen tabii ki inanmasın. Bilmeyen de bakmasın. Birileri sanıyorum ki gündem değiştirme derdinde. Gündem böyle değişemez. Ama biz de aptal değiliz. Mutlu günlere inşallah hep birlikte.